Merhaba gençler, Parafyanların Mor A Y T Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir logaritma sorusuyla karşınızdayız. Sorulanları sırasıyla yüzde A ve yüzde iki A olarak verilen yaş üzüm ve yaş incir kurutulduğunda içindeki suyun bir kısmını kaybetmektedir. B kilogram yaş üzüm kurutulduğunda ağırlığının B çarpı logaritma B artı bir tabanında A kilogramını kaybetmekte. B kilogram yaş incir kurutulduğunda ağırlığının B çarpı logaritma B artı bir tabanında iki A kilogramını kaybetmektedir. üç kilogram yaş üzüm ve yedi kilogram yaş incir kurutulduğunda toplam ağırlıkları otuz yedi bölü altı kilogram azalmıştır. A nedir diyor. Şimdi arkadaşlar üç kilo yaş üzüm. Yani B yerine üç yazdığımızda üç çarpı logaritma dört tabanda A kadar kaybı var. İkinci öncülüğümüzde de B kilogram yaş incir. Yani yedi kilo yaş incir alınmış. Burada da B'yi yedi alırsa yedi çarpı logaritma sekiz tabanda iki A. Bu ikisinin toplamı otuz yedi bölü altıya eşit olacak. Şimdi üç çarpı logaritma ikinin karesi A artı yedi çarpı logaritma ikinin küpü iki A. Şimdi burayı düzenlediğimiz zaman üç çarpı A'nın kuvveti bir, bir bölü iki başa gelecek logaritma iki tabanda A'ya eşit. Artı şurada da iki A'nın kuvveti bir, ikinin kuvveti üç olduğu için yedi çarpı bir bölü üç çarpı logaritma iki tabanda iki A olacak. Şimdi şurası üç bölü iki çarpı logaritma iki tabanda A artı yedi bölü üç çarpı, şimdi logaritma iki tabanda iki A aynı tabanda çarpım durumunda verilmişse logaritma iki tabanda A artı logaritma iki tabanda iki yazabiliriz. Şimdi burası üç bölü iki çarpı logaritma iki tabanda A artı yedi bölü üç çarpı logaritma iki tabanda A. Şurası da bir olduğu için artı yedi bölü üç. Kaça eşitti? otuz yedi bölü altıya. Şimdi şu iki ifadeyi paydalarını eşitlersek burayı üç ile burayı iki ile dokuz, dört, yirmi üç bölü altı çarpı logaritma iki tabanda A. otuz yedi bölü altı eksi yedi bölü üç. Şurayı da iki ile genişletirsek on dört, yirmi üç bölü altı. yirmi üç bölü altılar sadeleşir. Logaritma iki tabanda A bire eşitse ikiyi karşı tarafa taban olarak atarsak A iki gelir. Aradığımız doğru cevap Adana. Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi unutmayın ve abone olun. Teşekkürler, iyi çalışmalar.